Evet, alkışlarınızla Oğuzhan Koç'un takımından Yunus Emre Çelik, Beyaz'ın takımından Kevser, bu arada Kevser burada olamadığı için Ordu'ya bağlanacağız. Ve Ebru Gündeş'in takımından Gürkan Bayat geliyor.
Bu O Ses Türkiye'de bir ilk.
İlk yaşanacak bugün.
İlk, aynen.
Sevgili Kevser çünkü hasta oldu. Ondan dolayı da bugün şarkıyı evden söyleyecek. Duyabiliyorsa kendisine de geçmiş olsun dileyelim.
Geçmiş olsun Kevser.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar herkese. İyi akşamlar.
Bir yandan da böyle bir düzeneğin kurulabilmesinin şaşkınlığını yaşıyorum ben şu an. Yani senkron vesaire nasıl duyacak, nasıl söyleyecek?
Evet, çok.
E normal, T V sekiz, Acun Medya, normal.
Şok içindeyim şu an.
Ben şunu hatırlıyorum, orkestra Tarık abiler Türkiye'de, Survivor Dominik'te şarkıcı orada, herkes kendi evinde bayağı e, canlı çalın, çalınıp söylendiğini hatırlıyorum yani.
Canlı çalındı, söylendi.
Ben büyük bir ihtimalle önümüzdeki sene stüdyoda değil de herkes kendi evinde. Tarık abi kendi evinde, orkestra kendi <laughs> evinde çalıyor.
Tabii.
Herkes rahat rahat.
Biz de orta sehpaya koyacağız değil mi butonları böyle?
Aynen.
Çerezin yanına.
Tabii.
Oradan döneceğiz falan.
Çayın yanına.
Tabii.
Evet, bol şans diliyoruz herkese.
Başarılar çocuklar.
Evet, Kevser için de oylamamız başlamıştır. Beyaz.
Vallahi ben hemen bir...
Söyle söyle.
Yani şöyle söyleyeyim, bir kere çok zor bir mesele şu an yapılan ama
Evet.
Evet.
Kevser aklında kalmasın, içinde de kalmasın diye söylüyorum. Buradaymışsın gibi biz duyduk.
Evet.
Gerçekten başından sona
Her şey eşit.
Aynen.
çok iyiydi yani ki
Her şey aynıydı ve eşit.
Tertemizdi.
o duyum orada nasıl bilmiyorum ama burada çok iyi. Öncelikle buradaki teknik e,
Çok
Ekibe çok teşekkür
ekibe çok
Aynen.
ederiz. Ellerine sağlık.
teşekkür ediyoruz. Sesçilerimize çok teşekkür ediyoruz.
ellerinize sağlık.
Müthiş bir iş başardılar. Bir de tabii benim Kevser'in sesine düşkünlüğümü herkes bilir. Çok iyi bir performanstı. Tebrik ediyorum hayatım.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Kevser'cim tebrik ediyorum. Gerçekten zor bir şey başardın. Önce tekrar acil şifalar diliyoruz. Hastalığına rağmen sesin de mükemmel geldi. Ee, tabii stüdyonun atmosferinin içinde olmadan e, orada evde tek başına, artık arkadaşlarını da bilmiyorum. Bunu böyle yaşatmak bize, o da e, mükemmeldi.
Bunun için önce, öncelikle size çok teşekkür etmek istiyorum. Bu imkanı sağladığınız için. Benim için çok kıymetli şu an yaşanan. Ekip arkadaşlarına da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok kıymetli benim için. Gerçekten hastaydım ama şu an kendimi daha iyi hissediyorum.
Süper.
Ee, burada sizinle olmak ya çok çok keyifli. Çok teşekkür ederim her şey için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzına sağlık tekrar.
Ağzına sağlık.
Sağ olasın.
Evet, aralarından bir isim maalesef elenecek. Şu anda hepsi eşit gidiyorlar. Bir yarışmacıya veda edeceğiz. Bu isim Ebru Gündeş'in takımından Gürkan oluyor.
Evet, O Ses Türkiye'de yarı finale çıkacak isim kim olacak? Yunus Emre mi, Kevser mi? Heyecanla bekliyoruz. Gelen yarışmacımız Oğuzhan Koç'un takımından Yunus Emre Çelik oluyor yüzde otuz altı ile.
Tebrikler.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Yunus Emre'cim çok teşekkür ediyoruz sana. Bir üst turda başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Alkışlarla uğurluyoruz seni.
Ben de tebrikler.
Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Burası dediğiniz gibi bir başlangıç. İnşallah sonu da gelir. Devamı gelir inşallah. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Yolun açık olsun.
Yolun açık olsun.
Sağlıcakla kalın. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kevser'cim,
Çok teşekkür ederim. Tebrik ediyorum arkadaşlarımı da.
iyi ki bizleydin.
Çok güzeldi. Her şey çok güzeldi benim için burada. Bu imkanı sağladığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Çok güzel anılar biriktirdim her zaman söylediğim gibi. Çok güzel insanlarsınız hepiniz. Galiptir bu yolda mağlup.
Teşekkür ediyoruz. Yolun açık olsun.